Merhaba, ben çevre mühendisi Yelda Keskin Yiğiter. Bengü Türk Çevre Ekranı ile karşınızdayız. Bu bölümde inversiyon nedir, bizlere olan etkileri nedir, onları inceleyeceğiz. Günlük yaşamımızı etkileyen tüm meteorolojik olaylar troposferde meydana gelmektedir. Troposferde düşük basınç şartlarında sıcaklık yükseklikle azalır, yani hava yükseldikçe soğur. Böyle durumlarda yer seviyesindeki hava kütlesi ve bacalardan atılan sıcak gazlar yükselir ve dağılır.
Ancak bazı durumlarda bu olay tersine döner ve sıcaklık yükseklikle azalmak yerine artmaya başlar. Buna sıcaklık inversiyonu denir. İnversiyon hava kirliliği için önemlidir. Çünkü inversiyon yaşanan bir alandaki havanın stabil hale gelmesine neden olan atmosferik akışı engeller. Normalde bacadan ve egzozdan atılan sıcak ve hafif gazlar yükselir, genleşir ve sonra soğur. İnversiyonlu günlerde atılan bu gazlar yer seviyesinde tutulur ve birikir. Yükselemeyen havanın altında kalarak biriken bu kirlilikler, kirletici miktarı azaltılamıyorsa ve inversiyon süresi de uzuyorsa o bölgede ciddi hava kirliliği problemi yaşanmasına sebep olabilir. Ayrıca soğuk hava sıcak havadan daha yoğundur ve dikey yönde değil yatay yönde hareket eder. Bu durum yer seviyesindeki havanın ve kirleticilerin yükselerek dağılmasını önler. Sıcaklık inversiyonu zemin yüzeyinden yüksekliklere çıkıldıkça çeşitli koşullarda meydana gelir. Bu nedenle birkaç tür sıcaklık inversiyonu vardır. İnversiyon tabakası yerden ne kadar yüksekte oluşmuşsa, bacadan ve egzozdan atılan kirleticilerin atmosferde seyretmesi o kadar yüksek ve kirleticinin konsantrasyonu o kadar düşük olur. İnversiyon tabakası yere ne kadar yakın ve ortamdan kalkma süresi uzunsa, kirleticinin konsantrasyonu kadar yüksek ve hava kirliliği bakımından etkisi o kadar şiddetlidir. Bu sebeple en tehlikelisi radyasyon inversiyonudur. Radyasyon inversiyonu, yüksek basınç şartları altında bulutsuz ve sakin rüzgarlı günlerde ve genel olarak geceleri başlar ve sabah saatlerinde etkisini devam ettirir. Bulutsuz gecelerde yerdeki ısıyı hızlı şekilde yayar. Sonuç olarak hem yer hem de yere yakın hava tabakası hızlı şekilde soğur. Üst tabakadaki hava tabakası ise daha sıcak hale gelir. Yüzey havasının sıcaklığı çiğ noktasının altına düşerse sis oluşabilir. Aynı zamanda gazları ve partikülleri içinde tutar. İnversiyon, hava kirliliğinin yoğun olduğu şehirlerde daha uzun süre devam edebilir. Gece oluşan sis güneş ışınları ise sabahla soğuk yer tabakası nüfuz ederek inversiyonu kırmaya çalışır. Isınan havayla sis tabakası ortadan kalkar.
Eğer hava çok sakin ve aşırı nemli ise güneş ışınlarının radyasyon inversiyonunu ortadan kaldırması zaman alabilir. Bu süre birkaç saatten birkaç güne kadar sürebilir.
Madde madde sıralayacak olursak,
Sıcaklık inversiyonu yağışı bulut biçimlerini belirler ve ayrıca soğuması nedeniyle sıcak havanın yoğunlaşması nedeniyle dona neden olur. Sıcaklığın tersine çevrilmesi nedeniyle toz partikülleri ve duman gibi hava kirleticileri yüzeye dağılmaz. Konveksiyon bulutları yukarı doğru hareket edemez. Bu nedenle daha az yağış olur ve sağanak yağış olmaz. Dolayısıyla tarımsal verimlilik açısından sorun yaratmaktadır. Üstte sıcak hava, altta soğuk havanın olması nedeniyle sis oluşur ve bu nedenle görüş mesafesi azalır ve bu da ulaşımda aksamalara neden olur. Yoğun gök gürültülü fırtınalar ve kasırgalar bir tersine çevirmeden sonra salınan yoğun enerji bir bölgenin normal konvansiyonel modellerini bloke ettiğinden sıcaklığın tersine çevrilmesiyle de ilişkilidir. Özellikle inversiyonlu günlerde oluşan hava kirliliğine uzun süre maruz kalındığında insanların sağlığı üzerine etkisi riskli olmaktadır.
şehirlerde hakim rüzgar yönünde gökdelenler gibi yüksek binaların yapılması inversiyon olayını tetiklemektedir. Ayrıca betonlaşma, asfaltlaşma ve ağaçsızlaşma inversiyonlu şartların oluşmasına neden olmaktadır. İnversiyonlu günlerde hava kirleticiler sağlık için tehlikeli seviyeye ulaşabileceği için şehirlerde mutlaka daha kaliteli yakıt ve yakma sistemleri kullanılmalıdır. Şehirde emisyon kaynakları ve salınımı tespit edilmelidir. Emisyonları azaltma planlama çalışmaları buna göre yapılmalıdır ve sıkı şekilde takip edilmelidir. Unutmayın, çevremiz geleceğimize bırakacağımız en önemli mirastır.